Şuayb Aleyhisselam'ın annesi Lut Aleyhisselam'ın kızıdır. Yine Şuayb Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın kayınpederidir. Şuayb Aleyhisselam peygamber gönderildiği halk ise Medyen ve Eyke'dir. Yani Medyenliler ve Eykelilerdir. Medyen, Tebük şehrinin hizasında Tebük'e yakın, Tebük'ten daha büyük bir şehirdir. Musa Aleyhisselam'ın Mısır'dan kaçtığı zaman Şuayb Aleyhisselam'ın davarlarını suladığı kuyu da hala Medyen'dedir. Medyen halkının en büyük günahları ise şunlardır. Allah'a şirk koşmaları, birçok günah işlemeleri, ölçerken, tartarken tam alıp eksik vermeleri, halkın eşyasına karşı haksızlık etmeleri, yolları keserler, gelen geçenlerin mallarından onda bir pay alırlar. İnsanları Şuayb Aleyhisselam'ın yanına varmaktan korkutur. Müminleri ölümle tehdit ederler. Onları dinlerinden döndürmek isterlerdi. Hatta Şuayb yalancıdır, sizi dininizden döndürmesin derlerdi. Eyke'de deniz sahili ile Medyen arasında bulunan sık ağaçlı meşelik bir yer olup burada oturan halka da Eshab-ı Eyke denilirdi. Gerek Medyen halkı gerek Eshab-ı Eyke kendilerine peygamber gönderilen iki ayrı kavim idi. Eshab-ı Eyke'de müşrik oldukları gibi aynı zamanda Medyen halkının kötü adetlerini benimseyip adet edinmişlerdi. Yüce Allah Şuayb Aleyhisselam'ı hem kendi kavmi olan Medyen kavmine hem de Eshab-ı Eyke'ye peygamber olarak gönderdi. Şuayb Aleyhisselam Yüce Allah'ın Adem Aleyhisselam, Şit Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam ve İbrahim Aleyhisselamlara indirdiği sayfeler okurdu. Yine Şuayb Aleyhisselam kavmini güzel ve yüksek sözlerle uyarmaya çalıştığı için kendisine Hatibül Enbiya yani Peygamberler Hatibi denilmiştir.
Şuayb Aleyhisselam onları Yüce Allah'a ibadet ve taata davet etti. Yeryüzünde fesat çıkarmaktan, halkı Allah yolundan men etmeye çalışmaktan, zulümden ve kötülüklerden, para kesmekten sakındırdı. Yüce Allah'ın verdiği rızık bolluğu ve geçim rahatlığı ancak onların Allah'a karşı küfürlerini artırıp azaplarını çabuklaştırmaya yaradı. Azgınlıkta ve sapkınlıkta devam ettiler. Şuayb Aleyhisselam'ın onlara Allah'ı hatırlatması, kendilerini Allah'ın azabıyla korkutması da bir fayda vermedi. Medyen ve Eyke halkı helak olmuştu. Medyen ve Eyke halkı Şuayb Aleyhisselam'ı yalanladıkları ve onun öğütlerini reddettikleri için azaba uğradılar. Yüce Allah Celle Celaluhu yedi gün onların üzerlerinden tatlı yel esintisini kesti. Üzerlerine son derece şiddetli, yakıp kavurucu bir sıcaklık saldı. Sıcaklık kendilerini yakaladı, bunalttı. Hemen evlerin içerine, içerisine girdiler. Sıcaklık evlerinin içinde kendilerini yine yakaladı ve bunalttı. Yüce Allah yedi gün sam yeli estirdi. Sıcaklık kuyuları ve kaynaklardaki suları bile kuruttu. Ayaklarının altındaki yerin sıcaklığından ayaklarının etleri döküldü. Sıcaklığa dayanamayarak kendilerini yere attılar, yanlarının üzerine yattılar. Kendilerine ne gölge ne su bir fayda vermedi. Nihayet evlerinden çıkarak sahraya kaçtılar. Bunun üzerine Yüce Allah onlara güneşten gölgelenecek bir bulut gönderdi. O bulutun altında biraz serinlik ve rahatlık bulunca birbirlerini bulutun altında toplamaya çağırdılar. Hepsi bulutun altında toplandıkları zaman altlarından yer sarsıldı. Dağlar ve yerler sarsıldı. Yüce Allah gölgeyi onların üzerlerinden kaldırıp açtı, güneşi alevlendirdi. Sonra da üzerlerine ateş saldı yağdırdı. Medyen halkının helakinden sonra Eyke halkı da yedi gün süren şiddetli sıcak ve ateşle helak edildiler. Yüce Allah Şuayb Aleyhisselam'la ona iman edenleri bu azaplardan rahmetiyle kurtardı.
Kur'an-ı Kerim'de Medyen ve Eyke halkı hakkındaki birkaç açıklama. Medyen halkına kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Ey kavmim, Allah'a ibadet ediniz. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Rabbinizden size apacık bir bürhan gelmiştir. Artık kileyi, teraziyi tam tutunuz. İnsanların eşyasına karşı haksızlık etmeyiniz. Yeryüzünü o ıslah edildikten sonra fesade vermeyiniz. Bana inanıcı iseniz bu söylediklerim sizin için hayırlıdır. Son olarak Şuayb Aleyhisselam, Medyen ve Eykeliler helak olduktan sonra kendisine iman edenlerle birlikte Mekke'ye gidip yerleştiler. Ve vefatına kadar oradan ayrılmadılar.